Merhabalar herkese. Yeni bir videomda karşınızdayım. Aslında bu videoyu çekmeyecektim ama dün biraz canım çok sıkıldı. Canım aşırı sıkıldı. Aşırı fazla şekilde sıkıldı. Gelen bir yorumda hani benim agresif olduğumu, benim saldırgan olduğumu falan yazmışlar. Sinek küçüktür, mide bulandırır. O da o hesap. Bilmiyorum ben sizi üzüyor muyum? Hani bazen ters cevap veri olabilirim. Aslında ters cevap da vermiyorum. Yani hani şunu dediler. Sana yazanlar çocuk aslında, hani bu kadar sert tepki vermene gerek var mıydı dediler. Ben aslında sert tepki vermiyorum. Hani bazı şeylerin kolayına kaçılmamasından yanayım. Bir çocuk bana yazmayı biliyorsa Google'dan araştırmayı da öğrenmeyi. Yani çocukları hazıra biz alıştırıyoruz. Aslında gerek yok. Çok basit bir şekilde elde edebileceği bir bilgiyi biz hazır bir şekilde ona sunarsak çocuk araştırmayacak. Her zaman birilerine soracak. En basit şeyi bile hani Google'a sormaktan aciz bir çocuk yetişsin istemiyorum. Çünkü bizim zamanımızda biz ansiklopedi karıştıran bir nesiliz. Ansiklopedilerden ödev yapan bir nesiliz. Zannetmiyorum ki bir çocuk bulamayacak, erişemeyecek bir tavşan bakımı hakkında bilgiyi. O yüzden hani sert cevap vermiyorum. İnsanları araştırmaya yönlendirmeye çalışıyorum. Bu kötü mesajı ben Instagram'da paylaştığımda aksine çok güzel <laughs> mesajlar aldım. Bu da beni çok mutlu etti. Ya dün tam bir duygu karmaşası içerisindeydim. Güzel, yani sonu güzel oldu. Hiç önemli değil insanların neler söyledikleri. Ben yaptığım şeyi biliyorum. Yaptığım şeyi emek vererek, araştırarak bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Hani bunun takdirini de kazandığımı düşünüyorum dün mesajlardan sonra. Diyecek bir şeyim yok. İnsanlar beni sevmiyorsa engelleyebilir, izleyebilir, izlemeyebilir. Yani kötü bir şey söylemesine gerek yok. Bilmiyorum. İnsanlar neler neler yapıyor. Her şeyi insanların direkt kabul etmemesi de güzel bir şey aslında. Bir eleştiri de güzel bir şey. Ama can yakıcı olmadığı takdirde güzel bir şey. Öyle. Neler yaptım sizden ayrı kaldığım sürede onu düşünüyorum. Kemir'in tuvaletini kafesinin içine koymayı denedim. Kafese yapsın diye denedim. Olmuyor, yapmıyor. Artık hep dışarı çıkacağı zaman yapacağını biliyor. Videoya ekleyeceğim. İnşaat programı yükledim bu arada. Bu yeni telefon, yani yeni telefon değil, kullanmadığım telefon. Ondan çekiyorum videomu. Görüntü kalitesi nasıl bilmiyorum. Ses nasıl bilmiyorum. Tuvaletini neden yapmıyor bilmiyorum. Kafesine alışmadı. Dışarı çıkmayı bekliyor.
Bu iyi olmadı benim için çünkü yakın zamanda bir şehir dışına çıkmam gerekecek bir gün. Onun endişesi şimdiden sardı. <laughs> O yüzden hani tuvalete içeri alışsın istiyorum ama yok, kesinlikle yapmıyor. Yani kafesin içine tuvaletini koyuyorum. Yine de girmiyor, yapmıyor. Çok üzücü. Ne yapacağım o gün bilmiyorum şehir dışındayken. Ki akşam kalmayı da düşünmüyorum. Yani düğünler 2 saatse 6'da yemek diye başlıyor yazmışlar davetiyeye. Hadi 10'da bitse. <laughs> Denizli Uşak 2 saat desek 12'de evdeyim. Ama çocuğum o sürede sıkıntı çeker yani tuvaletini yapamazsa. Bilmiyorum ne yapacağım. Çok panik haldeyim yani. Kimseye emanet de edemiyorum biliyorsunuz, ben biraz şeyim. Koruyucu ebeveyn. Hadi aşırı koruyucu <laughs> ebeveyn. Kemir'i yalnız bırakmak istemiyorum. Bana hala Instagram'dan ishal soruları geliyor. İshal oldu ne yapayım, ishal oldu ne yapayım. 50.000 defa söyledim. <laughs> Kuru çayır otu, saman, tavşan yemi ve suyla beslemeniz gerekiyor. Yani taze sebze meyveyi hayatınızdan çıkarmanız gerekiyor. Ha bir de şöyle bir şey var. Taze meyve sebze ben nasıl veriyorum? Onu anlatayım size. Sabah mesela uyandık. Saat 10-11 oldu diyelim. Bir dal roka çok hani ya da şu kadar marul veriyorum. Ben her gün vermeyi her gün az az vermekten yanayım. Ondan sonra akşamüstü bakıyorum hani kakasını yapmamış oluyor bu süre zarfında. Çok 2-3 yaprak maydanoz veririm. Ya da ne bileyim aklıma gelmiyor şimdi, muz veririm. Öyle hani akşam da bakarım duruma göre evde ne varsa. Geçen gün ben hünnap verdim. <laughs> Hiç denem çok güzel yedi ama daha sonra kakasına bir vıcıklık oldu, hemen kestim. Yani siz de bu şekilde dengeli bir şekilde verirseniz, kakasına bakarak kontrol ederek verirseniz bir sıkıntı olmaz diye düşünüyorum. Yani şekeri fazla olan şeyleri vermemeniz öneriliyor. Vermeyin. Havuç mesela çok yani şu kadar falan verin arada yani yazık. Ama tabii yavru tavşanları kesinlikle bahsetmiyorum. En az 4 aylık falan olması gerekiyor taze sebze meyve vermeniz için. Bunun yanında mamadan bakalım. Şimdi bir değişiklik yaptım. Onu deneyeceğim. Size denedikten sonra söylerim. Eurogold aldım. Eurogold Premium. Bakalım, bilmiyorum. Çünkü fark ettim ki böyle tahıllı şeyleri yemeyi daha çok seviyor. Tabii normal maması var. Versele Lega olan, müslili olan var. Öyle.
Kuru ot devam. Aynen. Suyumuz her gün tazelenir. O şekilde. Ha, bir de top aldım ben bugün. Kemire. Şu topu. Ama oynamıyor. Ay delireceğim. Instagram'da bakıyorum tavşanlara. Bunların peşinden koşuyor, attırıyor. Yok anam. Yok benimki. Bana mı çekti ne? Yabani biraz. <laughs> Kendim de orada bir yeriyim. Öyle. Bakalım belki sonradan sever. Sonradan açılır. Şu topu da aldım. 3 kere falan sabunladım. Evet. Alıyorum, çocuğum yalayacak. Başka insanların eli ayağı değmiştir. Ben çok hassasım. Öyle. Başka neyimiz vardı? Fan sayfam devam ediyor. Selen arkadaşımız onu devam ettiriyor. Çok hoşuma gidiyor. Sizler de takip ederseniz sevinirim. Başka neyimiz var? Doğum günü pastamı gördünüz mü Instagram'da bilmiyorum. Tavşanlıydı. Babam yaptırmış sağ olsun. Çok hoşuma gitti. <laughs> Yani insanlar şey diyecek, 32 yaşında kadın. Hala tavşanlı pasta falan. Olsun, seviyorum. Güzel. Yani bir de şöyle de bir şey demişlerdir. O da kanıma çok dokundu. Dünyadaki bütün tavşanlar senin olsun. Benim öyle bir niyetim yok. Hani beni takip edenler bilir. Ben 75 tane hayvan beslemiyorum evimde. Bir tek Kemir var. Bu videoları çekerken ilk baştaki videomda söylediğim gibi ben size ben veterinerim demedim. Ben tavşan 5000 tane tavşan besledim demedim. Ben dedim ki Kemir'le ilgili tecrübelerimi sizlere bu kanal sayesinde aktaracağım dedim. Bu kadar yani benim şeyim. Ben hiçbir şeyin sorumluluğunu almıyorum. Diğer tavşan hepsi benim olsun demiyorum. Sadece benim başımdan geçen sizlerle paylaşıyorum. Siz bunları yapın ya da yapmayın diye söylüyorum. Her şeyi doğru mu yapıyorum? Hayır. Yanlış yaptığım şeyler de oluyor. Yanlış yaptığım şeyleri de söylüyorum, sizlerle paylaşıyorum. O şekilde siz de tavşanlarınıza iyi bir şekilde bakın demek için açtım ben bu videoyu. Yoksa benim ne takipçiyle ne beğeniyle ne yorumla hani fenomen olayım yok şöyle olayım öyle bir insan değilim ben. Ama biliyorum ki benimle yarışmak için çabalayan insanlar da var. Onları da görüyorum. Takdir ediyorum. Hiç öyle problem değil benim için. Hiç sıkıntı değil. Beraber de çalışabiliriz diyeceğim ama çalışamıyoruz. Çünkü benim <laughs> kesin kurallarım var. Bazı şeyleri asla yapmam. Yanlış olan bir şey asla sizlerle paylaşmam. Yani yapın diye paylaşmam. Yapmayın derim tabii yanlış olan şeyleri. Ben çikolata vermem mesela tavşanım. O kadar <laughs> söyleyeyim yani. Neyse, bu videomuz da bu kadarlık olsun. Destekleriniz için teşekkür ederim. Hepinizi seviyorum. Canım arkadaşlarım, şimdi bizim evdeki kafesimiz bu şekilde. Yani Instagram'dan gelenler görmüştür zaten. Bu 90'ın 90'a 90 bir kafes. Şöyle göstereyim içinde. Otları burada, yemeği burada, kütüğü burada. Şu söğüt dalı, bunu da kemirir. Ben top koyuyorum bunu. Oynuyor mu? Hayır, oynamıyor. Ama ben gene de koyuyorum. Çocuğum belki sıkılır diye. Anneciğim sen ne yaptın ya?
Aa, çirkin kız derler anneciğim. Bakmamış annesi derler. Her neyse bunlar şeylerim. İşte sıcak olursa bunların üstüne yatsın diye seramik koydum. Bu suyum. Suyum bilyeli. Gayet güzel içiyor benim çocuğum suyu. Yani hani su içmiyor ne yapalım abla diyenler oluyor. Kemir çok güzel su içiyor yani. Ama işte dediğim gibi taze sebze meyveden su ihtiyacını karşılayamadığı için normal suyunu içiyor. Ben az az veriyorum. Her gün veriyorum dediğim gibi. Şimdi geceleri neden uyumadığımı size anlatmaya çalışacağım. Normalde şu kapak var ya. Şimdi sıkıştı, tek elimle kapatamıyorum. Kapalı oluyor. Ya da kapatayım da öyle göstereyim. Şimdi şu kapağımız. Geceleri ben bunu bu şekilde kapatıyorum. Neden kapatıyorum aslında? Çok hareketli olduğu zamanlar var. Şu an çok sakinledi. Çıkıp sürekli benim tepeme geliyor. Tepeme geliyor. <laughs> Sürekli rahatsız ediyor. O yüzden kapat. Yani çünkü artık sakin yani. Dışarıda da yatıyor. Kafesin içinde de yatıyor. Her neyse yatıyor ama ne kadar yatıyor onu anlatacağım. Şimdi gece 12.30 falan yatıyoruz en geç. Saat 1 oldu mu benimki gelir. Dişlerini şuraya koyar. Şöyle bir ses çıkıyor her gece. Yarım saat aralıklarla. Ben kalkıyorum. Bunu açıyorum. Şimdi şok olacaksınız. Tuvaletimizi dışarıda alıştık biz. Dışarı yapıyoruz. Kafesimizde asla kabul etmiyor tuvaletini. Dışarı çıkacak, buraya yapacak. Böyle alıştı. En başından beri böyle alıştı. Ve bu kesinlikle artık değişmiyor. Değil mi anneciğim? Değil mi güzel kızım? Uslu kızım benim. Çok uslandı artık ya. Eskiden böyle mi duruyordu o tepeme tepeme? Ay bugün koltukta oturuyorum. Şort vardı. Koltuğun tam ucundayım. Üzerime atladı. Bacağımda duramadı. Tırnakları kısa ama gene de var. Tırmaladı tırmaladı. Ben poposundan tuttum. Öyle çıkardım. Deli ya. Tam bir deli. Ama çok seviyorum kızımı. Bebeğim o benim. İşte böyle. Geceleri uyumama hikayem bu. Geceleri sürekli tık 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 Miray kalkar. Kemiri açar. Kemir tuvalet yapar. Haydi tekrardan bir yatarız. Bazen hani bırakıyorum birazcık gezinsin uykumu aldıysam. Geceleri yat kalk yat kalk yani bizim işimiz. İşte böyle arkadaşlar.